Daha sonra şimdiki aşamada ikinci derece denklemlerden parabol konusuna değineceğiz. Yani ikinci dereceden fonksiyonlar ve grafiklerini inceleyeceğiz. İkinci dereceden de denklemlerde gördüğünüz ifadeyi yazabilecek var mı daha önceki derslerde? Ali? Yazabilirsin herhalde. Bir ikinci dereceden denklem rica ediyorum senden.
Şimdi ikinci dereceden denklemlerde biz ax kare artı bx artı c'nin sıfır olmasını, ikinci dereceden denklem olduğu için de a'nın sıfırdan farklı olması gerektiğini biliyoruz.
Evet. Sıfırdan farklı olmasını. Evet. Şimdi daha sonra yerini almayayım ben seni. Şimdi bunu fonksiyonlarda görmüştük. Şimdi bunu ikinci dereceden bir fonksiyon haline getirebilir misin? Bu ifadeyi ikinci dereceden denklemi.
Bu x'e bağlı bir ifade. O zaman biz bunu y'ye bağlarsak, yani fx dediğimiz arkadaşımıza, o zaman ax kare artı bx artı c denklemi herhalde fonksiyon.
Evet. İkinci dereceden fonksiyonlar oluyor. Peki bu fonksiyonun grafiklerine özel bir isim vereceğiz mi? Bir bilgin var mı?
Parabol.
Daha önceden derse gelmeden önce hazırlık yaptın mı?
Parabol. Tabii bir parabol diye okumuştum. Yani ikinci dereceden denklemlerin grafiklerine, yani koordinat düzlemindeki ifadelerine parabol deniyor.
Evet, parabol diye. Evet, parabol. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Yerine oturabilirsin. Şimdi parabolle ilgili GeoGebra programı sayesindeki günlük hayatta karşılaşabileceğimiz uygulamaları sizinle paylaşacağım. Birinci aşamada çok sık oynadığımız internette popüler olan Angry Birds oyunu. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Açıldı şu anda. Görmüş olduğunuz üzere Angry Birds'teki kuşları fırlattığımız zaman cisimleri vuruyorduk, öyle değil mi? Ama cisimleri vurabilmek için belli bir mesafede yayı girip o kuşu fırlatmamız lazım. Bunu da yaparken kuşun aldığı yolu görebiliyorsunuz. Burada hareketli olarak program sayesinde görebiliyorsunuz. Kuş aldım, fırlattım. Belli bir mesafede oval olarak belli bir en son ulaşabileceği maksimum noktaya geldi. Daha sonra buradan tekrar hızlanarak serbest düşme hareketiyle birlikte aşağı doğru düştü. Bu çizdiğimiz ifade ve şeklin adına parabol diyeceğiz. Başka bir etkinlik daha sizinle paylaşayım. Bu sefer basketbol oyunu.
Evet.
Başka günlük hayatta ne tür yerlerde karşılaşabiliriz parabolle ilgili bir fikriniz var mı? Basketbol, onun haricinde onu ben paylaştım.
Voleybol.
Voleybol, evet aynen voleybol. Başka? Ne? Futbol.
Hocam degaj dikerken olabilir. Degaj dikerken.
Futbol olabilir, aynen degaj dikerken belli mesafede yükselir.
Hocam Amerikan futbolu olabilir mi hocam?
Tekrar beyzbol olabilir. Topu tekrar hareketlendirip aynı şekilde.
Suya balıktan atlama.
Başka kaykay parkurlarını bilirsiniz. Oradaki üzerindeki kaykaycının bir yukarı, bir sağa, bir sola işte yaylanarak yaptığı hareket bir parabol oluşturacaktır. Daha sonra ki Berlin'de bir iş merkezi vardı. O Berlin'deki iş merkezinin dışındaki mimari yapısı parabolden esinlenmiştir.
Bizim eski tarihi binalarımızda da yok.
Tüneller, köprüler, viyadükler. Efendim?
Bizim eski tarihi binalarımızda da yok.
Evet, aynen su kemerlerinde, tarihi yerlerde parabole sıklıkla karşılaşabiliriz.
Köprülerin böyle şeyinde vardı.
Efendim?
Köprünün o şeylerinde vardı ya.
Köprü, evet.
Kamikaze.
Köprü, tünel, su kemerleri. Buralarda karşılaşabiliriz. Basketbol oyununu oynayabilecek birisi var mı acaba? Bunu sadece potaya atacak. Benim bilgisayardan yapabilecek bir arkadaşımız ayarlayıp buradaki değerleri değiştirerek potaya basket atacak.
Burada A değerini yükseltmiyor.
Kim atacak? Yasin senden alalım.
Oradaki değerleri yükseltmeyecek mi hocam?
Boyun uzun. Smash bile basarsın sen.
Yasin'in boyu uzun mu?
Daha ne olsun?
Buradaki A ve B değerlerini oynatarak potaya atmanı istiyorum senden. Diğer değerleri de değiştirebilirsin. Olabilir. Şuta bastığın zaman
Oley.
basket. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Hocam fileye bile değmedi. Nerede var?
Büyük ihtimal bilgisayardaki sorundan dolayı alışkın değil projeksiyona. İlk defa kullandığımız için böyle bir aksaklık yaşamış olabilir. Şimdi diğer bir aşama. Genelde karşılaşabiliriz. Mahallemizde şebeke suyu patlamış olabilir. Buna benzer bir örnek de verebiliriz. Şebeke suyu patladığı zaman tazikle birlikte su fışkıracaktır. Belli bir şekilde hareket edecektir. Örneğin burada yarım gözükmüş. Yok, tam gözükmüş. Biraz oynayayım. Şimdi daha iyi gördünüz. Musluktan çıkan bir su. Suyun hareketini görüyorsunuz. Bu da aynı şekilde buradan hizalı olarak bir parabol oluşturuyor. İsterseniz bu değerleri değiştirerek tam üstüne hizalı bir şekilde getirebiliriz.
Abi olunca sen bilir misin ya? Amerikan usulü.
Oldu değil mi? Parabol şekline benzediğini gördüm. Başka bir örnek vereyim günlük hayatta karşılaşabileceğimiz durumlar. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşımız da bahsetmişti. Viyadükler, tüneller, mimari yapılar, ev içerisindeki dizayn, daha sonra bu gerçi ne anlama geliyor bilmiyorum. Bu şekil bir anıt şeklinde yapılmış bir temsili bir mimari yapı.
Hocam Alaaddin Tepesi'nin üstü.
Alaaddin Tepesi'nin üstü, evet, Alaaddin Tepesi'ni bir tepe olarak düşünüp bir noktadan karşıdaki noktaya direkt şeklinde oluşturduğumuz şekilde bir parabol olarak düşünebiliriz.
Evet hocam.
Ya da
Zafer tramvay durağından Alaaddin.
Alaaddin Tepesi'ni bir yarım bir küre olarak düşünürsek onu tam ortadan ikiye kağıtla kestiğimiz zaman orada parabol oluşacaktır.
Hocam bu
Şimdi size çalışma yapraklarını dağıtacağım. Etkinlikleri bir arada yapacağız.
Yani hocam 3'er 5'er var zaten 5 tane var.
Halim, sizin grup mu abicim? O zaman yardımcı olun hadi. Bakın.
Herkes aldı. Evet. Çalışma yaprağı biri aldık. Bu çalışmayı, bu çalışma yaprağındaki çalışmayı GeoGebra'da oluşturulmuş bir çalışma. GeoGebra'da görmüş olduğunuz bu uygulamada sabit bir noktamız var. Sabit bir nokta ve x ekseninde, yatay eksende oluşan hareketli noktalarımız mevcut. Bu iki nokta arasındaki eş uzunluklu noktaların kümesi parabolü oluşturacak. Sabit bir nokta. Arkadaşlar burada sabit bir nokta var. X ekseninde hareket edecek yatay bir nokta var. Bu iki noktayla birlikte yorum yaparsak parabolü nasıl oluşturabiliriz? Bir fikriniz var mı?
Hocam hareketli noktayı
Herkes bilgisayarından H noktasını hareket ettiriyor. H noktasını hareket ettirdiğimiz zaman ne değişecek? Birlikte fark edelim. H noktasını hareket ettiriyorum. Gördüğünüz üzere sabit hareket ettirdiğim zaman oluşan şekli herkes görebiliyor. Hareket ettirdim. Sizce bu durumda ne olmuş olabilir? Bir fikriniz var mı? Hareket ettirdim H noktasını. Herkes hareket ettirdi.
Hocam
Evet.
Uzunluklar birbirine eşit.
Kırmızıyla maviyle gösterilen uzunluklar hep aynı oluyor.
Evet, aynen. Ve yalnız da nokta hareket ettiği için sadece buradaki bir noktaya takılmayın. Buradaki bir noktayla da Parabol üzerinde bir işaretlediğim zaman, çizdiğim zaman oradaki kırmızı çizgiyle de mavi çizgi eşit olacak. Buradaki bir nokta için de kırmızı çizgiyle mavi bir çizgi eşit olacak. Buradan ne tür bir sonuca varabilirim?
X eksenine eşit uzaklıktaki noktaların kümesine.
Ne demiştiniz hocam?
X eksenine eşit uzaklıkta olan noktalar kümesini.
X eksenine eşit olan noktaların kümesi. X eksenine eşit olan noktalar kümesi dediğimiz zaman
Evet.
buradaki bütün noktalar x eksenine eşit uzunluk.
P ile
Hocam şey olabilir mi? Yani
Simetrik diyebilir miyiz?
Evet.
herhangi iki noktaya uzaklıkları aynı olan yer oluyor.
Noktalar kümesi.
Karşı noktası hareketli hocam.
Herhangi iki noktaya uzaklıklar aynı olan dediğimiz zaman da olmaz.
Uzaklıkları eşit olan
Tanıma aykırıdır.
Karşı noktası hareketli.
F ile
Hareketli bir nokta olması lazım. Görmüş olduğunuz üzere bütün o hareketli noktalar ne, hangi eksen üzerinde?
Bir tanesi hareketli, bir tanesi sabit.
Bir de evet onu nasıl
X, P ile X ekseni arasındaki
X
Hocam bir tanesi
Yatay bir eksen üzerinde, öyle değil mi hareketli noktalar?
Evet.
Ben bu noktayı hareket ettirdim mi?
Bir tanesi sabitse.
evet, sağ hareketli.
Bir tane sabit, diğeri bir hareketli bir nokta. O zaman görmüş olduğunuz üzere yatay bir eksen üzerinde hareketli bir nokta vardı. Ben bu noktaları hareket ettirerek oluşan şekli göstermiş olduğum gibi günlük hayattan örneklerle parabole benzediğini gördüm. Nasıl tanımlayacağız? Bir genel tanımını verebilecek var mı?
bir noktası hareketli, bir noktası sabit olup her iki uzunluğu eşit olup onun oluşturduğu noktalar kümesine ona parabol diyoruz.
Evet. Eş uzunluktaki noktaların kümesi diyebiliriz. Evet, aynen. Aynen. Söylediğim ifade doğrudur. Sabit bir nokta ve x ekseninde hareket eden hareketli noktalarımız var.
Hareketli bir nokta
Bu iki nokta arasındaki eşit uzunluktaki noktaların kümesi.
eşit noktalar
Buradaki bütün eş uzunluktadır. Bu iki buradaki hareketli noktalar ve buradaki sabit bir nokta arasındaki eş uzunluktaki noktaların kümesi bize parabolü ifade edecektir.
Kesim kümesi.
Hocam yazalım hocam.
Şimdi çalışma yaprağında ne demiştik? Buradaki tanım kısmına düzlemde iki noktanın birbirine eşit uzunluktaki olan noktaların kümesine parabol denir demiştik. Şimdiki ise çalışma yaprağının 3. aşamasının, çalışma yaprağının 3. kısmında size şekli açarsam görmüş olduğunuz üzere şekli çizerken programı interaktif olarak kullandığım zaman uygulama olarak izleri oluştururken bir bu kısımda oluşturmuştu şekil, bir bu kısımda oluşturmuştu. Ya da şekli aynı bu şekilde parabole benzer şekilde oluşturmuştu. Buradaki bu üç durumda 1, A, B, C durumundaki sizce neler ortak? Ne ortak? Ortak olan neyi görüyorsunuz burada?
Hepsi yukarı bakıyor.
uzunlukları eşit.
Uzunluk, evet, uzunluklar eşit. Buradaki kırmızının uzunluğu ile mavinin uzunluğu, noktalar arasındaki uzaklık, buradaki bir nokta ile sabit bir nokta ile diğer nokta arasındaki uzaklıklar birbirine eşit.
Hepsinin bir odak noktası var.
Evet, aynen söyleyebiliriz. Parabolde odak noktasıdır. Dediğiniz gibi uzunluklar parabol üzerindeki noktalara eşit uzaklıkta, eşit uzaklıkta, eşit uzaklıkta. Şimdi bu çıkardığınız kavramı bir sonraki sayfada yazmanızı istiyorum.
Arka sayfayı çevirdiğimiz zaman bu üç şekli incelediğimizdeki oluşacak durumu buraya sizin özetlemenizi istiyorum. Herkesin kendi özetlemesini istiyorum. Sıradaki ikinci çalışma yapraklarını arkadaşımız dağıtır mısın? Hadi, dağıttınız mı? Teşekkür ederim. Çalışma yaprağı 2'de bir Desmos sayfasını açmasını istiyorum herkesin. Ortak bir Desmos sayfası açıyoruz arkadaşlar. Birinci giriş kısmındaki birinci aşamaya y eşittir x kare. Ne demiştik? İkinci dereceden fonksiyonlar demiştik. Ax kare artı bx artı c tipindeydi. Şimdi bir parabol çizelim, acaba nasıl bir şeymiş? Y dedim, tıkladım. Eşittir, fonksiyon olduğu için y eşittir. X'in burada yaptığımız aşamaları görebiliyorsunuz. Burada bir şekil oluştu. Bu birinci çizdiğimiz, kırmızı ile gösterdiğimiz şekil y eşittir x kare parabolünün grafiğidir. Burada daha sonraki aşamada burada kaydıraç ekle sekmesinin çıkması lazım.
Önce
Ax kare şeklinde bir parabol denklemini fonksiyonlar ifade etmiştir. Y eşittir ax kare artı bx artı c tipindeydi. İkinci dereceden fonksiyon olduğumuz için bx artı c ifadesini değil de sadece y eşittir ax karenin grafiğini çizebiliriz. Desmos programında herkes o birinci sekmeye y eşittir ax kare ifadesini yazsın. Daha sonra kaydıraç ekle butonu burada aktif oluyor. Buna bastığınız zaman A'ya aldığı değerlere göre grafiği çizecektir. A'yı değiştiriyorum. A'yı arttırıyorum.
Parabol küçülüyor.
Arttırdığım zaman ne oluyor arkadaşlar?
Parabol küçülüyor işte.
Parabolün kolları ne tarafa doğru küçülüyor?
Kolları daralıyor. Y eksenine yaklaşıyor.
Evet, y eksenine yaklaşıyor, yukarı doğru küçülüyor.
Doğru olacak neredeyse.
Parabolün kollarını negatif değerler azalttığım zaman sıfırdan itibaren negatif değerler verdiğim zaman sıfır olduğu durumda zaten bir y eşittir sıfır doğrusuydu. Sıfırdan küçük değerler verdiğim zaman kollar ne oluyor arkadaşlar bu şekilde?
Aşağı doğru.
Kollar aşağı doğru oluşuyor. Şimdi bu gözlemlediğimiz sonuçları buradaki boşluk kısmına sizin yazmanızı istiyorum. Herkes kendi yorumunu buradaki boşluklara doldursun. Diyor ki kaydıraç üzerindeki kaydıraçımızı ekledik. A noktası parabolün katsayısı pozitif değer aldığında pozitif değerler verdik. Sıfırdan büyük değerler pozitif değerler. Sıfırdan büyük pozitif değerler verdiğimiz zaman elde ettiğimiz ifadeyi altına bir cümleyle yazsın. Daha sonra A sayısına negatif değerler verdiğimiz zamandaki elde edilen ifade şekli nasıl oluştuysa oradaki bir cümleyle yazınız.
Daha sonra ikinci aşamada ise Desmos programında oluşturduğumuz şekli ax kare çizdiğimiz bu ax kare fonksiyonunu kaydıraç üzerindeki buradaki ikinci aşamada buradaki noktaları sizin doldurmanızı istiyorum.
Arkadaşlar.
A noktası yani parabolün katsayısı değeri pozitif yönde arttıkça burada kolların durumuyla ilgili sizden bilgi istiyorum. Pardon, öncekinde kollar aşağı doğru büzüşüyordu. Negatif değerler aldıkça kollar bu sefer yukarı doğru büzüşüyordu. Şimdi genel bir ifade olarak şunu söyleyebilir miyiz? Parabolün A noktası pozitif değer yönünde ise, pozitif yönde ise kollar ne yöne doğru?
Y yukarı.
Yukarı.
Yukarı doğru. Sadece bu yorum yapmanızı, genel bir yorum yapmanızı istiyorum burada. Kollar yukarı doğru. A'ya negatif değerler verdiğimiz zaman ise kollar ne yöne doğru?
Aşağı.
Aşağı doğru. Bunları bir cümle ile ikinci sayfaya sizin yazmanızı istiyorum. Bu elde ettiğimiz gözlemleri. Şimdi genel bir örnek çözelim. Çizelim. Tahtaya gelecek arkadaşımız var mı? Bir parabol çizimiyle ilgili. Gördük. A'ya değerler verdiğimiz zaman parabolün nasıl oluştuğunu gördük. Örneğin y eşittir. Soru yazıyorum soruyu. Y eşittir 3x kare parabolünü çizebilecek arkadaşımız var mı?
A yerine 3 yazınca.
Tahtada çizebilecek var mı?
3x kare.
Sizden alabilir miyiz?
Hayır hocam.
Koordinat düzleminde çizdiğimde y eşittir x'i çizelim öncelikle. X kareyi.
Evet.
Normalde şu şekilde. 3x kare dediğim zaman her x'e her verdiğim değerde y'yi 3 kat arttıracak.
Evet.
Y'yi 3 kat arttırdığı için
Kollar yukarı doğru büzüşecek.
kollar yukarı doğru düşecek.
Veya x
Teşekkür ediyorum. Bir de şunu çizebilir misin? Y eşittir eksi 3x kare.
Bu da aşağıya doğru 3 kat azalmış olacak.
Teşekkür ediyorum.
Y eşittir eksi 3x.
Şimdi bunu programda görelim.
Hocam, evet. Harika.
A'ya eksi 3 değerini veriyorum. Arttırdım, arttırdım, arttırdım. Pardon, 3 değerini verdim. 3 değerini verdim. Arkadaşımızın çizmiş olduğu gibi kollar büzüştü. Daha sonra ikinci aşamada ise eksi 3 değerini veriyorum.
Görmüş olduğunuz gibi kollar aşağı doğru büzüştü. Şimdi çalışma yaprakları 3'ü dağıtabilir misiniz? Çalışma yaprakları 3 elinizde. Çalışma yaprakları 3'te aynı şekilde Desmos programı üzerinden göstereceğiz. Birinci sekme kısmına, giriş kısmına y eşittir x kare ifadesini yazıyoruz. Herkes yazsın benimle birlikte. Yazıyorum. Y eşittir.
Çalışma yaprağı 3 bizde yok hocam.
Arkadaş da atmıştı.
Ortalığı da atmış.
Y eşittir x kare yazdım.
Arkadaşın anlatıyor. Arkadaşın anlatıyor ama.
Oluşan şekil parabol idi. Çizmiştik. Tahtayı sileyim görmeniz açısından. Daha sonra ikinci sekmeye geçtiğimiz zaman giriş kısmına y eşittir x eksi 5'in karesini yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi uygulamayı birlikte burada pratik olarak Desmos'ta uygulayabilirsiniz. Her şeyler tablolar, veriler halinde elimizde. Görmüş olduğunuz gibi siz de bu uygulamayı çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. A kareye tıkladığım zaman bu şekilde mavi şekilde gösterdiğimiz y eşittir x eksi 5'in grafiğini mavi şekilde gösterdiğimiz grafikte çizmiş oldu. Daha sonraki aşamada ise, üçüncü aşamada ise aynı şekilde y eşittir, parantez açıyorum, x eksi 5'in karesi artı 5 ekledim. Görmüş olduğunuz üzere 3 tane grafiği çizdim. Birinci fonksiyonum y eşittir x kare yani kırmızı. İkinci çizdiğim y eşittir x eksi 5'in karesi yani mavi. Üçüncü çizdiğim x eksi 5'in karesi artı 5 mor. Şimdi sizden şunu bekliyorum. Mavi değil, özür diliyorum, kırmızı, kırmızı ile mavi parabol arasındaki ilişki nedir? Onu dördüncü kısımdaki çalışma yapraklarınızı size yazmanızı bekliyorum. Nedir? Birlikte paylaşalım, daha sonra birlikte yazalım.
5 birim bu tarafa öteliyor.
Evet. Ne oldu?
Yani 5 birim Y ekseninden uzaklaşıyor.
5 birim kaydırdım. Evet, y eksenini aldım. Sağ, ne yöne doğru?
Artı x yönünde.
Artı x yönüne, yani sağ yöne doğru diyebiliriz aslında böyle. Sağa doğru. Sağa doğru 5 birim öteledim. Daha sonraki aşamada sizden şunu istiyorum.
Artı y yönünde.
Mavi parabol ile mor parabol arasındaki ilişki nedir arkadaşlar?
Artı y yönünde yukarı doğru.
Artı y yönünde, evet. Ne kadar birim yukarı?
Yukarı doğru. 5 birim.
5 birim. 5 birim yukarı ötelemiş oldum. Bu da parabolün genel denklem tiplerinden birisidir. Buradaki ne kadar ötelediysem eksi burada, biz bunu daha sonra hep birlikte ifade edeceğiz. Bu da parabolün genel denklem tiplerinden birisidir. Şimdi eğer genelleştirilecek olursa son aşamada ise parabolü ne kadar birim ötelediğim zaman o yöne gitmiyor muydu?
Hocam
Yani 5 birim öteledim, 5 birim sağa ötelemiş oldum. Aynı şekilde y eşittir x kare parabolün denklemi. Buradaki kısma yazmanızı istersem sağa doğru, eğer biz bunu r birim sağa doğru ötelemiş olsaydık buradaki boşluğa ne yazacaktık arkadaşlar? Eğer r birim sağa, r birim sağa, buradaki 5, 5 birim sağ olduğunu göstermiyor muydu?
Eksi 5 yazdık. Evet hocam.
Eğer buraya r birim dersen, r birim, r birim sağa doğru ötelersen parabolü. Ne yazacağım buraya genel manada? Denklemi yazabilir misiniz altına?
X eksi R'nin karesi artı K.
Hayır, sadece sizden bunu istiyorum. İlk başlangıçtaki aşamada şu parabolü y eşittir x eksi 5'in karesini 5 birim ötelediğimiz zaman buraya 5 yazdık. R birim ötelersek, genel bir denklem tipi oluşturursak buraya bu ifadeyi nasıl ifade ederiz?
x eksi r'nin karesi.
X eksi r'nin karesi. Buraya herkes onu yazsın arkadaşlar. Daha sonra bu y eşittir x eksi 5'in karesi fonksiyonunu, parabolünü ne yapıyorum? 5 birim yukarı öteledim. Öyle değil mi? 5 birim yukarı öteledim. Buradaki 5'in yerine r yazmıştık. Görmeniz açısından aynı olduğu değil de farklı örnek verelim. 4 dedim. X eksi 5'in karesi artı 4 dedik. Buradaki ifademiz r birim. R birim sağa öteledim. Daha sonra ne yaptım bu parabolü? Ne kadar yukarı öteledim?
4 birim yukarı.
4 birim yukarı. Yani burada h ile ifade edebilecek olursa h birimle yukarı mı öteledim? O zaman bu ifadeyi nasıl yazacağım?
X eksi R'nin karesi artı H.
Evet, bunu da o şekilde buraya not etmenizi istiyorum.
Hocam R 5 birim sağ öteledik artı x yönünde hareket etti ya. Niye x'i 5 diyoruz o zaman?
Eksi 5 diyoruz. Neden? Çünkü 5 noktası parabolü x ekseninde kesiyor mu? Kesiyor. Bu yazdığım değer sağlayacak mı? Sağlayacak. 5'i parabolü yerine yazdığınız zaman bu ifadeyi sağlayacaktır.
0 vermesi için.
0 vermesi için. Evet.
Tamam hocam.
Fonksiyonlarda da görmüştük. Fonksiyonlar üzerindeki noktalar değerler verdiğimiz zaman ki Çünkü bu noktanın bunda bir fonksiyon olarak düşünürsek, mavi parabolü fonksiyon olarak düşünürsek 5 noktası için x'e 5 değer verdiğim zaman y'si nedir? Sıfırdır. Fonksiyonlarda görmüştük bunu. O zaman ben bu fonksiyonun grafiğinde x'in yerine 5 verirsem y'sini ne bulacağım?
0.
0. O zaman bu noktadan geçtiğini size göstermiş oldum. Şimdi bir bununla ilgili bir değerlendirme yapalım. Bu sefer fx eşittir x eksi 3'ün karesini çizebilecek bir arkadaşımız var mı? Halim, senden rica ediyorum.
Şimdi normalde arkadaşlar y eşittir x kare hepimiz biliyoruz. Şöyle bir pardon.
İstediğin yerden bu grafiği çizersin.
Şunun y eşittir x kare olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Şimdi amacımız 3 birim sağ tarafa ötelemekti.
Evet.
Yani x ifadesini alıp 3 birim sağ tarafa doğru öteledim. Peki bu değişkenim artık x değil, x üssü gibi yeni bir değişken olacak. O zaman x üssü
Halim arkadaşım. Şimdi bu şekilde değil de e eşittir x kare ifadesi parabolünde çizmiştik. Biz buraya ne demiştik? Buraya r birim dediğimiz zaman genelleştirmeyi de yaptık. R birim sağa mı öteliyorduk?
evet.
R birim sağ. Burada kaç birim sağa öteleyeceğiz? O zaman çizersek şekli 3 birim ötelersek 3 birim ötelersek burada şekli çizelim.
Tamam, nasıl bilmiyorsun?
3 birim öteler misin parabolü?
Bu kadar inatlaşmasının amacı ne ya?
1 eşit bir uzaklıkta 1, 2, 3.
Kimi?
3 birim ötelediğim zaman şekli çizmeni istiyorum senden.
Ben de anlamadım.
Profesyonel şey gibi yani.
Gerek yok.
Teşekkür ediyorum.
Ha.
Şimdi ikinci aşamada ise eğer buna 5
Yeni atandı ya.
Evet ya.
eklediğimiz zaman, Halim Hocam sizden rica ediyorum. Buyurun. Bu sefer 5 eklediğim zaman
Ya adama ızdırap oldu, ızdırap.
5 birim de yukarı mı öteledim? Evet.
evet 3 birim sağa, 5 birim yukarı parabolü çizmiş olduk. Teşekkür ediyorum.
Programda sağlamasını yapalım.
Şimdi isterseniz programda bunu uygulayalım.
Program silmesin.
Y eşittir, parantez açtım, x
Kitap.
eksi 3'ün
Onun için değil, bekle. Ara vereceğiz.
karesiydi.
En son. En son.
Görmüş olduğunuz üzere
Sonda.
x eksi 3'ün karesi dedim.
Niye uyarılmadı?
Pardon. İki tane eşittir. Şimdi görmüş olduğunuz üzere x eksi 3'ün grafiğini çizdim. İkinci aşamada ise bu sefer y oradaki sekmeleri kullanarak parantez açıyorum. X eksi 5'in, özür diliyorum, 3'ün karesi artı 5. Ne yaptık? Halim arkadaşımızdan çizdiği gibi 3 birim sağa öteledik. Daha sonraki aşamada bu elde ettiğimiz parabolü 5 birim yukarı ötelemiş olduk.
Arkadaşlar şimdi sizlere öz değerlendirme formunu dağıttınız mı? Hocam dağıttınız. Değerlendirme sorularını da dağıttınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buradaki formlarda ayrıca öz değerlendirme formunda gördüğünüz özelliklere bağlı olarak katılıyorum, kısmen katılmıyorum. Buradakileri işaretlemenizi istiyorum ve daha sonra bana vermenizi bekliyorum. Bir parabolün parabolün katsayıları değişimiyle grafik arasındaki ilişkiyi bilirim. Bunu göstermiş olduk. A'ya bağlı olarak parabolün nasıl değiştiğini ifade ettik. Buraya katılıyorum, kısmen katılıyorum, katılmıyorum şeklinde işaretliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonraki değerlendirme soruları da size ödev. Aynı şekilde aynı amaçla yaptığımız gibi çözüyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.